Nerede lan bu galerici? Delirtecekler beni ya. Amına koyarım lan. Amına koyarım lan oğlum. Nerede lan bu galerici? Sikerim lan. Amına koyarım oğlum lan. Anasını sikerim. Ananı. Aha satılık diyor. Arayalım hemen. Reis ananı. Ananı avradını sikeyim N P C gibi orospu çocuğu.
Ha dostum, iyi miyim?
Reis iyi misin reis?
Şey diyecektim.
Efendim. Efendim.
Ee, beni şu Megamall atabilir misin?
Reis tamam dur. Şöyle yapalım o zaman. Sen şu arkadaki şeylere tutunursun. Bekle gel bakayım reis.
Aynen.
Amına koyayım nereden kucaklıyorsun? Hah.
Aynen tutayım ben şuna.
Tutun hocam. Ya ama onu şeysel olarak yapman lazım. Bak sonra sıkıntı çıkar ha. Onu şey kasından yapsan ha. Aynen aynen. Hocam arkadaki demirlere bas hocam. Ha aynen reis, sıkıntı çıkmasın sonra biliyor musun?
Reis.
Alo efendim kardeş.
S iki bin var, ister misin?
Ne var?
S iki bin.
Tamam neredesin?
Sen daha demin benim yanıma binen değil misin?
Aynen benim.
Tamam, ne istiyorsun sen?
Sendeki araba olur reis, sıkıntı yok gel.
Tamam, paran var mı?
Ne kadar o araç?
iki milyon mu?
Aa, bende beş yüz k var reis, kapat ya.
Sen ne zaman geldin şehre?
Ben yeni geldim ya, bir tane arkadaş attı.
beş yüz K.
Ha iki yüz k attı, ben birinden daha iki yüz k aldım.
Tamam, şey satayım sana.
Sat reis, sıkıntı yok.
Ne istersin?
Ne var reis, ayağımızı kessin yeter ya.
Hızlı bir şey mi istiyorsun?
Ya oğlum ayağımızı kessin yeter ya, Allah Allah.
Tamam, hızlı bir şey mi istiyorsun? Ona göre ayarlayacağım.
Fark etmez kardeş. Yavaş da olur, hızlı da olur.
Tamam. Bekle sen e, galeriye geçebilme şansın var mı?
Ha, e, gel hastane al, hastane altı garaja gel. Kardeş gel.
Tamam, geleceğim. beş dakikaya geliyorum.
Hadi. Tamam bekliyorum kardeş, hadi kapat.
Mekanikteyim.
Dostum.
Efendim.
Ne haber?
İyidir senden.
Binsem sıkıntı olur mu şöyle ya?
Bir.
Reis gezelim ya, sür ya. Ya galerici yok ki. Reis sikeceğim böyle galericiyi de şimdi ha. Vallahi deli oldum.
Nasıl yani yok?
Vallahi yok reis ya. Reis bu polisler kimi kovalıyor ya?
Bilmiyorum. Bak, bu galerinin en köşesinde bir tane şey var bak.
Sürsene bir reis.
Dayı var. Dikiliyor orada.
Allah! Tamam reis, hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz de sana ne oldu?
Göster göster, sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi iyi günler. Dayı selamünaleyküm. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Hadi neredesin?
Alo, galerideyim reis.
Ne yapıyorsun galeride?
E, dikiliyorum.
Ee, Aslan Altı garaja çağırdım beni.
Ya vallahi koşa koşa geldim buraya kadar reis, bilmiyorum ya.
Tam çık galeriden gel. Galerideyim.
Altımda araç yok reis, sen gel ya galeriye.
Tam geldim galeriye işte çık.
Galerinin önündeyim şu an, sen neredesin?
Ben de önündeyim.
Yoksun. Senin araç ne renk?
Otopark. Otopark kısmındayım.
Aracın ne renk reis senin?
Sarı.
Yok reis, burada yok vallahi öyle biri. Ben vallahi yok kardeş, göremiyorum.
Nasıl yok abicim? Bir dışarıya gel.
Ben dışarıdayım kardeş, kapının önündeyim ya, nasıl yok?
Tamam. Bir e, ben beni ha.
Al.
Beni'ye doğru gelsene Beni'ye.
Ha bak oradayım ha. Gördün beni bak, sola dön, sola dön. Solundayım reis.
Hani.
So- solundayım, solundayım. Görmüyor musun? Bak el sallıyorum.
Gel.
Ha geldim geldim. Yanındayım. Hadi kapat, biniyorum.
Tamam gel.
Lan gözler kötü lan. Çekil çekil, gözler kötü reis, gözler kötü. Lan gözler kötü oğlum, çekilsene lan. Hocam banlayın bunu, banlayın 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 banlayın. V D M V D M V D M atıyor, V D M atıyor, V D M atıyor. Hocam banlayın bunu.
Abi.
Hocam banlayın banlayın, V D M atıyor. Troll kası, troll kası. Hocam troll kası bu, banlayın bunu.
Güven yok tamam.
Hocam troll kası diyorum sana. Troll kası, troll troll. Allah Allah, hasbinallah ya. Ne?
Sen değilsin değil mi o?
Yok kanka ne alaka, ben o hastanenin gerisindeydim. Galeri tarafında. Gelirken bana da koydu amına koyayım ya.
Bir dakika.
Senin oyun içi adın ne Cemil?
Bir dakika.
Benim Canberk kanka oyun içi adı.
Evet. Canberk Fadil mi?
Yok yok o değil.
Canberk Fadil mi?
Yok o değil. Canberk Demir kanka ben.
Oğlum bak V D M atmıyorsun değil mi millete amına?
Kanka ne alakası var amına koyayım? Ben de V D M yedim.
A- kanka orospu çocuğu.
Dur.
Siz neredeydiniz?
Sen beni görüyor musun şu an? Ben hastanenin önündeyim. Eski binde. Görüyor musun şu an beni?
Sen neredesin dedim.
Hastanenin önündeyim. Sen neredesin şu an?
Kanka ben hastanenin altında öldüm amına koyayım.
Öldün mü şu an?
Aha ezdi beni.
Hani? Neredesin?
Kanka hastanenin aşağısına geleceksin dümdüz.
Geldim. Görüyor musun?
Yok kanka.
Garajın oradayım şu an. Çekilmiş araçların önüne gittim. Gördün mü?
Yok kanka.
Beyler.
Efendim.
Hı.
Şu an nerede? Beni şimdi meta yapmak gibi olmasın. Hastane e, aa, garaj var ya hastanenin oradaki.
Evet.
Aynen.
Onun orada yolda yatıyorum ben.
Ben de bak ben de orada bir yerdeyim kanka ya.
Tamam.
Yanıma gel benim.
Bak a- ama kanka cesedim gözükmüyor olabilir mi ya?
Tamam dur dur. Ben görüyorum seni, dur dur. Kanka ben seni gördüm, dur alıyorum.
Ha, al kanka.
Reis elleme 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 elleme.
Ya kanka orospu çocuğu ya.
Bırak. Terörist terörist.
Deli deli olacağım kanka, bu trollerden bıktık artık ya. Nereye girsek eziliyoruz ya.
Terörist terörist.
Neyse kanka siz neyse benim üzerimde bir şey yoktu.
Her fix diyorlar.
Ben E çekeceğim ya, sıkıntı yok.
Tamam, beni bırak.
Çek çek dur.